İki tane bulduk. İki tane amfi bulduk bakalım. Bir sürü hoparlörümüz var. O iki amfiyi kurtaralım. Dur başka. Reis, poşet varsa koy alalım madem onları. Helal et hakkını al.
Ya bu kabuğuna kadar.
Ver ben koyayım.
2 saattir ne kablosu oldu belli değil ya. Deli etti beni.
Çevir bakayım başkanım ucunu.
Ondan çok var he burada. Dünyada da var.
Al abi. Bereketini gör. Sen aldık bir kreatif. Şurada da varmış ama. Ne girişleri var, ne çıkışları var, ne adaptörleri var. Sorsan 50 lira 100 lira diyecekler şimdi. Bunu aldık. 90 liraya bu ikisini aldık. İyi oldu. Şurada Samsung var. Philips var. Bunların fiyatları ne başkanım? Bunlara ne diyorsun?
150. Değişiyor. 100, 100, 150, 150.
Neyse gezip gelelim. Sağ ol. Hayırlı işler olsun. Yok. Gördük de çok parçalamış. DeLonghi. Güzel alet ama mahvolmuş. Şurası lazım işte. Bunlar ne kadar? He? Bu kaç para abla? Bu?
20.
Abla şu ikisini alayım ya. Ne diyorsun bunlara?
Abi 40 yapar 30 ver. Başka bir şey olmaz.
Poşet at bir tane. 30 ver dedim. Dur parayı atıyorum. Uzat uzat abla. 30 dedi abla. Bir masa lambası. Bir tane de kahve makinesi. Bunun tüm malzemeleri lazım bize. Kapağı, altı, içi, ısıtıcısı. İkisini. Sağ ol abla, helal et. Ama. Ah.
Abla radyon var mı? Radyo var mı radyo?
30 liraya bunları aldık. 90'a da bunları. Bir arabaya bırakıp gelelim. Bir tane böyle subwoofer Kawai marka. 2+1 için. Bir tane de böyle kreatif marka. Çok güzel. Girişi çıkışı her şeyi tertemiz kendinden. Bir tek ayağı yok. Biliyorsunuz bunları topluyoruz biz. Bizde bir sürü parçası var. 2+1 bu da. İkisini 90 liraya aldık. Burada parçası lazım olan bir kahve makinesiyle bir tane de masa lambası, ampulü de üstünde. Bunları da 30 liraya bir abladan aldık. Tekrar çıkalım pazarımıza. Burada bir şey gördük ama bakalım. Başkan ağa, o yaslandığın kaç para?
Bu mu abi 200 abi.
Bu
O da 200 olsun sana.
200'e gider, yenisini alırız abi ya. 200 olsun sana.
Şu öndeki teyip kaç para başkanım?
Şeyi belli.
50. Onun da göstergesi yok. Bir tane daha teyip bulduk. Radyosu da var. Anteni de var. Kaç para başkanım bu?
Bu abi benim sigaram
Çalıştığını bilsek alır. Bunun demliği kesin bize lazım olur. Başkan kaç para bu? Kardeş kaç para bu?
Duydum abi.
Bak şunu da al.
Vallahi mı ya?
Ne aldın abla? Şunu şunu. Dedin ya.
Aa uyumuş baksana.
100 lira. Vay vay vay. İlk defa böyle bir şeye denk geliyorum ama çok güzel görünüyor. Abi kaç para başkanım?
30 TL. Sadece 30 TL'cik.
Tamam abi veriyorum.
Kamera ne işe yarıyor?
DVD'ye nasıl bağlanır?
Abi buna çok şey lazım. Sana bir giriş bir çıkış lazım. Bir de bunun çalışması lazım.
DVD'ye bağlı. He.
Bir giriş bir çıkış. AUX kablo var. Ucu kulaklığa girir. Yani normal hop şeye kulaklığa giren girişler var ya telefona. Öyle bir giriş lazım kablo.
DVD'ye bağlanıyor değil mi o zaman?
Biraz sıkıntılı. DVD'ye bağlayıp buna da tekrar hoparlör bağlaman lazım. Bunu direkt al televizyona bağla. O kulaklık girişinden.
Ha öyle oluyor mu?
Hiç DVD ile uğraşma. Direkt televizyona bağlarsan ses alırsın yani.
Eyvallah sağ ol.
Şurada var 100 liraya 2+1. Bayağı düğün salonu gibi yapar evi. Duruyorsa. 76'da mı ne?
Parçalar! Parçalar!
Reis.
Eyvallah.
Sağ ol. Engin abi buna da 10 lira vereyim mi?
10 lira ver. Ver dedi 10 lira ver. Ver dedi ver tabii.
Zaten bir 50 bir 10 kalmış. Dur.
Ver elemanı 10 lira.
Olsun, 2 lira daha vereyim mübarek gün herkes. Biz daha çok kazanırız ondan.
Bedava aldın abi.
Al başkanım. Helal et.
Artık tuvalet olmuş 5 lira.
Devamları var bende ya hepsinin. Yok abi fark etmiyor.
Ne gibi? Onda mı? Yok yok yani.
Silme sıfır yapıyorum. Tertemiz satılmıyor 150 liraya. İkinci el satılmıyor pek yani. Sağ ol. <laughs> Buradan da iki tane şey aldık. 12 lira birine verdik.
Nereye çekeceğim şimdi?
30 lira birine ama çok güzel iki tane subwoofer aldık. Yine hoparlörlerimizi kurtaracağız. Bir iki tane kahve makinesi yakalayabilsek. Kaç para başkanım demlikler?
Abi o 150 lira hepsi.
Ha bu bunun mu?
Geleceğim geleceğim, moralim bozuk. Moralim bozuk.
Kahve yapabiliyorsun. Hepsi böyle çalışır vaziyette 150 lira. O filtre kahve için. Bak burada da şeyleri var. Demlemek için poşetleri.
Enteresanmış evet abi.
Buraya su koyuyorsun.
Biliyorum biliyorum abi, ben tamirini yapıp satıyorum. İlk defa görüyorum. Topluyorum da. Şunlar 300 lira, haklısın yani.
Buyurun. Abla tane 15, hepsini alırsan bir şey yaparız ona.
Çok güzelmiş ya.
Kaç tane?
Yok yani o.
6 tane var değil mi orada? 70 lira olur ablacığım orada şöyle.
Ha, Volumex.
90 lira yapıyor, 70 lira olur sana.
Bir tane Ariston aldık Hotpoint. 30 liraya. Yine kamera kapanmıştır, mapanmıştır. 30 liraya aldık kahve makinesi. Filtre kahve makinesi. Ha başkan ne yapacağım bunu? Geldim ben yine ya.
Hı?
Bunu kaç para yapacaksın ya?
100 lira abicim.
100 çok dedim be abi.
Tamam hadi sana 80 olsun abi. Son olur abi bir. 80 son olur.
Anladım, bunu bir kablo bulacağım. İki hoparlör, bir tane de adaptör bulacağım bunu. Bir de çalışıyorsa.
20 lira 20. 10 lira.
5 lira vereyim buna ya.
30 lira. Yok ablacığım 5 lira olmaz. Olmaz olmaz, kesinlikle mümkün değil.
Mümkün olanları.
Tamam 25 olsun. 25 olsun.
Temiz duruyor bakın.
Askere şimdi gitti geliyor. Şimdi gelir. 30 lira. Evet çal buyurun.
Bu sefer vereceğiz buna parayı ya.
Olmaz abi.
Vallahi de.
Bak 80 son yaptım o kadar.
Bilmiyoruz ki çalışıyorum işte kankam. Bir de eksiği iki tane hoparlör, bir adaptör, bir tane AUX kablo alacağım. Bir de çalıştığını bilmiyorum. Hayrını gör abi ya. Ne yapalım ya? 70 lirayı beğenmiyor mu ya?
Evet çal buyurun.
AUX bile 20 lira. İki buradan
Yapıyorsun tamam.
50 liraya malzeme bulsam 130-140 lira yapar. Kaç paraya satılacak o yani? Kardeşim kolay gelsin. Şu kaç para? Siyah var ya. Ha.
80 diyoruz abi.
Bir bakayım mı? 1+1'dir o ama normalde. Aha buraya koysana Zahmet abi.
Çalışıyor abi.
Çalışır, çalışmasa da yaparız abi ya.
Ya abi 20 lira ver götür.
Tamir elinden gelirse yaparsın.
Yaparım, işim o, topluyorum vallahi abi.
He. Tamircisin o zaman. Sen yayın yapan sen misin yoksa?
Benimdir abi.
He?
Benimdir, benimdir.
Ben yazdım bugün sana, geliyorum dedim. He.
Vallahi mı?
Gördün mü?
Yok birader yok.
Selamünaleyküm.
Ben hiç anlamıyorum işte teknolojiden.
He.
Benim anladığım böyle eski teyip, televizyon.
Yok yok. He. Hayır hayır. TikTok'tan sen yayın yap.
TikTok yok benim, şey var.
Ne?
YouTube var.
YouTube mu?
Seko Bit.
TikTok'ta bugün yayın yapan vardı burada da.
Yok, benim haberim yok ondan.
He.
Onlardan hiç anlamıyorum hele.
He, anlamıyorsun değil mi?
O kadar şeyim yok.
He.
Teknolojim. Giriş çıkış. 130 liraya dün sattım. Şimdi ben buna 80 vereceğim. Çalıştığını bilmiyorum.
He. 130 mu istiyor?
Yok, ben dün sattım. Bir tane 15 liralık en ucuz kablo alıp buna koyacağım. 95 olacak.
Yok.
Yani çalışmıyorsa 80 istiyor.
Bu kaç lira diyor? He. Şimdi pazarlık yap. 40'a da bırakır belki seni.
Yok, bırakmaz ya.
He?
Bırakmaz.
Sen yapıp satıyor musun? Yerin nerede?
Ümraniye'de.
He, ben.
Bir şey yapacağım mı başkan buna? Bir şey yapacağım mı? Ya ben sana bir şey sormam da.
Kamerayı nasıl şey yapıyorsun öyle? Telefona mı bağlıyorsun?
Yok, kayıtta şimdi abi.
He? Ha, kayıtta.
Bir şey diyeceğim mi buna başka? Ha? Alırdım da. Hoparlörü ezdik ya.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Çok cızlatacak beni. Yani 50 lira verir mi? Ha? Bir poşet ver. Helal et ama öyle.
Şey, bana da katı meyve suyu sıkacağı lazım.
Ne? Aa, ondan da anlamam. Ama var.
Ha, arıyorum da bulamadım iyi bir şey.
Şu an sıkıntı ya, ona koyamam.
Tamam abi, bir şeye koyarım ha. Dur bakalım.
İyi akşamlar.
Bismillah. Heh, bir yüzümüz var abi. Eyvallah abi. Hayırlı işlerin olsun, sağ ol.
Şu ne kadar abi?
Evet, gidiyoruz artık. Sinirlenmeye gerek yok. Milletle kavga etmeyelim.